Arkadaşlar herkese merhabalar. Evet, sonunda <laughs> sonunda geldi. Birçok insan ya bak, ben 12 yıldan beri falan teknoloji gazeteciliği yapıyorum. Profesyonel olarak yapıyorum yani. Bu geçtiğimiz süre zarfı içinde ben hayatımda bundan daha çok POCO F3, POCO F3, POCO F3 sorusu almadım. Yani hiçbir telefon bu kadar çok sorulmamıştı. Bu telefonla ilgili yani o kadar çok soru aldım ki ve nihayet bu telefon arkadaşlar Zahter İletişim tarafından bizlere gönderildi. Zahter'e çok teşekkür ediyoruz. Birçok telefon inceledik sayesinde yeni yeni telefonları mutlaka geldikçe inceleyeceğiz. Şimdi POCO F3 açıkçası birçok insan tarafından merak ediliyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de tabii ki telefonun hem performansı hem de fiyatı. Yanlış hatırlamıyorsam 340-350 euro civarlarında Avrupa'da şu an satışa sunulan telefonlardan bir tanesi. Ve ülkemizde de bana sorarsanız işte biraz dolar kuruydu, euro kuruydu, şuydu buydu falan filan diyoruz ama görünen o ki bu telefon şu anda Xiaomi Mi 10T Pro'nun fiyatından falan Türkiye pazarına girebileceğini öngörüyorum. Açıkçası girer mi girmez mi bunu hep beraber göreceğiz ama POCO F3 Snapdragon 870 Yonga setiyle beraber bana sorarsanız Xiaomi kullanıcılarının tüm ihtiyaçlarını, tüm beklentilerini karşılıyor diye düşünüyorum. Özellikle telefon kesinlikle ama kesinlikle 7.8 mm kalınlığıyla da beraber bence o hani Mi 10T Pro özellikle incelemesinde söylemiştim bunu, kalın bir telefon demiştim. Onun da tamamen giderildiğini görüyoruz. Yani kesinlikle Xiaomi POCO F3 ile beraber zaten baktığınız zaman K40 da aynı <laughs> diyebiliriz bunlara. Oldukça iyi bir işe imza atıyor. Zahter İletişim'e tekrar teşekkür ediyorum. Hadi gelin hep beraber telefon kutusunu açalım. Arkadaşlar ben telefonun şöyle poşetini yırtalım. Bakalım. Zahter bir gün bunun içine senden rica edeceğim. Ya böyle bir oranın ünlü böyle bir yemek şeylerinden falan. <laughs> Tamam, baklava falan istemiyorum ama. Evet, şuradan şunu da hemen şöyle yırtayım. Evet arkadaşlar, hemen şuradan açmaya devam edelim buradan. Evet, şu anda böyle bir kutu. <laughs> Kutu var abi. Sadece Mi yazıyor ya. Zahter İletişim gerçekten abi bomba bir insansın ya. Yani hani sadece Xiaomi abi, her şey çıkabilir içinden. Mükemmel bir kutu. Yani global hani <laughs> global ROM kutusu gibi bir kutu arkadaşlar. Hemen çıkartalım. Telefon tabii ki bizi karşılasın. Ve nihayet arkadaşlar ya POCO F3'e kavuştuk. Telefona baktığımız zaman burada özelliklerini yazıyor. Snapdragon 870 olduğu söyleniyor. 120 Hz 6.67 inç AMOLED ekran var. Dolby Atmos ses sistemi var ve 48 megapiksel üçlü bir kamera kurulumu var. Açıkçası kamera tarafında hiçbir şeye değinilmemiş. Yani çok böyle özelilmemiş gibi bir kamera var.
48 megapiksel eski nesil f1.8 diyaframlarına sahip bir kamera var. 8 megapiksel geniş açı ve 5 megapikselde makro sensör var. Bu sensörün telefoto sensör gibi çalıştığını düşünüyoruz. Herhalde bu Mi 11 serisinde tanıtılan telefonla aynı diye düşünüyorum. 4520 mAh pil gücü var ve şunu çok net söyleyeyim arkadaşlar. Yani telefon gerçekten de çok ince bir telefon. Bu noktada hakikaten Xiaomi'yi tebrik ediyorum. Hatırlayacak mısınız bu görüntüyü? Mi 11 Lite'la arka tarafının aynı olduğunu görüyoruz. Yani muhteşem görünüyor arkadaşlar telefon. Yani çok net söyleyeyim, hani aynalı bir yapı var şu anda. Hatta kendime böyle bakıyorum. Size de selam vereyim <laughs> buradan. Yani dediğim gibi aynalı bir yapı var. Zaten herhalde bu arkadaki bu kamera yapısı tek kemeli muhteşem görünüyor. Bunlardan ben alttaki sensörün arkadaşlar muhtemelen bu 48 megapiksel sensör olduğunu düşünüyorum. Üsttekinin de geniş açı sensör, yani normalde öyle yapılıyordu ama bu telefonda öyle mi değil mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Telefon gerçekten çok güzel görünüyor. Bu arada yan tarafta güç tuşu var ve ses açma kapama butonlarının da hemen sağ tarafta olduğunu görüyoruz. Telefon yani kesinlikle 195 gram civarında ama çok daha hafif sanki daha hafif bir hissiyatı var. O da herhalde inceliğinden kaynaklanıyor. Telefonun alt tarafında arkadaşlar burada tabii ki bir hoparlörümüz var. Stereo hoparlör olduğunu belirtelim. Tabii ki mikrofonumuz tip C girişimiz ve sim kart girişimiz de burada yer alıyor. Telefonun sol tarafında herhangi bir şey yok. Telefonun üst tarafında ise stereo hoparlör var ve gerçek anlamda stereo hoparlör arkadaşlar. Bunlar zaten görüyorsunuz şu anda ızgaraları. İşte bu geniş ızgaralardan ses geliyor ve dediğim gibi normalde yani yaptığımız eleştiri bu telefonda yapamayacağız. Çünkü baktığınız zaman daha iyi bir geliştirilmiş ses düzeninin bu telefonda olduğunu görüyoruz arkadaşlar üst tarafta. Bu arada ben telefonu bir yapılandıracağım. Bir arayüzünü mutlaka size göstereceğim. Arkadaşlar şu an telefonumuz tabii ki kurulumu bitti. Yalnız ben telefonda bazı şeyleri göstermedim, farkına vardım. Mesela buradan bir silikon kılıf çıkıyor. Bu silikon kılıfı mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Çünkü bu silikon kılıf bumper bir kılıf ve telefonla mesela bu şekilde düşmelere karşı falan ekranı koruyan bir kılıf arkadaşlar. Bununla beraber buradan 33 Watt hızlı şarj desteği çıkıyor. Bir tane de tabii ki şarj data kablomuz da yine var. Kulaklık yok arkadaşlar bu telefonda. Şimdi ben bu telefonda mesela söylemek istediğim bazı şeyler var. Şimdi bu telefonu yüz tanımayı açtığınızda mesela enteresan enteresan şeyler çıkıyor. Şimdi yüz tanımayı açıyorum bak. Şu anda yüz tanımayı açıyor fakat bunu kaydırmanız lazım. Aynen Apple'lardaki gibi. Normalde bunu yaptığınız zaman yani yüz tanımayı tanıttığınızda bu karşısına çıkıyor. Bence çok saçma. Hem ne yapacağım? Hemen yüz tanımaya gireceğim buradan. Hemen abi aşağıda burada şifreler güvenlik diye bir seçenek var. Burada gördüğünüz gibi yüz tanımaya hemen tıklıyorum. Hemen desenimi buradan çizeyim arkadaşlar. Şimdi burada kilit açtıktan sonra ekran kilidine kal diye bir seçenek var. Ya bu neden var abi? Bunu direkt olarak bu kapatılamaz mı ya? Ben anlamış değilim. O zaman ne oluyor? Bakın hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi hemen şu anda hiç kaydırmaya falan filan gerek kalmıyor. Şimdi burada navigasyon tuşu da var mesela. Bunlar da çok saçma. Navigasyon tuşu kullanan mı kaldı? Hemen onun da nasıl yok edildiğini göstereyim. Buradan arkadaşlar ayarlarda ek ayarlar diye bir seçenek var. Tam ekran görünümü diye bir seçenek var.
Burada bu navigasyon tuşlarını kullanmak istemiyorsanız şu tam ekran hareketlerini seçmeniz lazım. Tam ekran hareketlerini seçtiğiniz zaman bakın şurada bir çubuk çıktı. Bu çubuğu da tam ekran göstergesini gizle dediğiniz zaman bu çubuğun da ortadan kalktığını görüyorsunuz. Ve o zaman dediğim gibi bu şekilde yandan kaydırmalı bir şekilde bunu kullanma imkanına sahipsiniz. Benim telefonla ilgili şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Biraz hani inceleme gibi oldu ama gerçekten çok fazla bir insan bu telefonu bekliyordu. Şunu da merak ettim. Bunun gerçekten de üstündeki kamera, ana kamera mı, geniş açı kamera mı? Bakalım şimdi mesela üst taraftaki şu anda sensörü kapatıyorum. Yok arkadaşlar. Bu alttaki sensör. <laughs> Alttaki sensör demiş arkadaşlar. Geniş açı sensör şu. Bakın şuradaki geniş açı sensör. Şu ana kamera mı bakalım. Üstteki ana kamera. Şu ana kamera arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an kapattım. Burada da arkadaşlar 3 çizgiye tıkladığımızda makro seçeneği var. Bu makro seçeneği de anladığım kadarıyla şu alt kamera olması lazım. Evet, alt kamera. Yani açıkçası ben burada baktığım zaman, şu yapıya baktığım zaman normalde makro kameranın şuradaki küçük sensör olabileceğini düşünmüştüm ama bu küçük sensör geniş açı sensör. <laughs> Yani bence saçma abi. Makro kamerayı buraya koyup da yani geniş açıyı buraya koymak bir tuhaf olmuş. Ama ana kameranın da şu olduğunu belirtelim. Bakalım telefon bize ne sunacak? Bunu önümüzdeki günlerde yapacağımız testlerde sizlerle paylaşacağız. Yarın telefonun pil testini yapacağım. Bir sonraki günde muhtemelen incelemesini sizlerle paylaşacağım. Yeni videolar görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.